Ödenmemiş faturalarınız nedeniyle kullanıma kapanmıştır.
Skandala bak. 1.50 kuruş.
Anlayışınız için teşekkür Bir adet ödenmemiş faturanız bulunuyor.
1 TL 50 kuruş için bak.
1 Türk lirası ve 50 kuruş tutarındaki faturanızı ödemek için biri tuşlayın.
1.50 kuruş için ya. Bakın Turkcell resmen bizimle dalga geçiyor arkadaşlar. Yani biz daha önce İstanbul'dayken efendim koronavirüsten dolayı sözde yardımcı olması gereken İstanbul'dayız. Aniden internet hattı bitmiş diye interneti kestiler habersiz. Bir de kurumsal müşteri sürekli çalışıyoruz. Daha sonra arkadaşlar maalesef ayın 30'undan normalde 4 yıldır her zaman 30'unda 28'inde birine kadar bekleyen faturayı da aniden şey kestiler arkadaşlar. Yine 22'sinden kestiler. Aradık müşteri hizmeti, kusura bakmayın gidereceğiz. Bakın 1.5 TL için, 1.5 TL için arkadaşlar yine hattımızı kesmişler. Az önce gördünüz arkadaşlar. Skandal bir şekilde. Yani 1.5 TL için de hattımızı tekrar kesmişler arkadaşlar. Maalesef. Yatıralım hat açılsın. Oysa bu dünyada bu koronavirüsten dolayı herkes birbirine yardımcı olurken sözde ben görüştüm ki merak etmeyin bir yanlışlık oldu dedi, biz mağduriyeti gidereceğiz. Biz gereken şikayeti oluşturduk. Sözde yani iki defa bizi şok ettiler, bir daha şok ettiler. 1.5 TL için de faturayı kesmiştiler. Bak açıldı. Bak bu sefer açıldı. Yani bu kadar skandal bir şeyde de açıldı yani veya borç tekrar çıkacak. Maalesef bu bak bak 1.5 TL.
Ödenmemiş faturalarınız nedeniyle kullanıma kapanmıştır.
Yani dünyada birbirine insan yardımcı olurken yani bu Turkcell bizi şok etti.
Anlayışınız için teşekkür ederiz. Bir adet ödenmemiş faturanız bulunuyor. 1 Türk lirası ve 50 kuruş tutarındaki faturanızı ödemek için biri.
1 TL 50 kuruş için yani taksitlenme vardı. Taksitlenmeyi de efendim iptal ettiler. Yani oysa ben görüştüm müşteri temsilcisi dedi ki 8 Nisan'a kadar biz yardımcı olacağız. 1 Nisan'da skandal bir şekilde arkadaşlar hattımızı kestiler. Turkcell 3. kere bizi efendim mağdur etti. Efendim kınıyor.